My nigga, my nigga, my.
Merhaba arkadaşlar, ben Silenced Gamers'tan Burak. Bugün sizlere Minecraft'ta 1.8 versiyonunda ve her versiyonda açılacak şekilde olan bir server kurmayı öğreteceğim. Bir tek Hamachi lazım size. Bu kadar. Yani arkadaşlarınızla girmenizi istiyorsanız. Şimdi geliyoruz. Open to LAN yazıyor İngilizce oynayanlar için. İlk önce oyuna başlıyoruz. Open to LAN. Open to LAN'a tıklıyoruz. Türkçe oynayanlar için yerel ağda paylaş yazıyor. Tıklıyoruz ve burada Survival'da mı yoksa Spectator olabilir, Creative olabilir. İşte böyle modlarda ve de hile açımı. Hile istiyor musunuz? Evet yazıyoruz. Game Mode Creative. Start LAN World, yani yerel ağda dünyanızı paylaş oluyor. İşte evet, başladı. Şu an 599 49, yani şu IP4 adresini kopyalayan ve sizin Hamachi adreslerinizden bir tanesinde olan kişi şöyle yazıp sizi girebilir. Şöyle IP4 adresini kopyalayıp 599 49 yazarak girebilir. İki nokta üst üste koyması lazım. Çünkü hani o server'ın şeyini gösteriyor. Bu da sizin IP adresiniz. Diyelim o kişi girdi, arkadaşınız ya da herhangi biri. Siz böyle serverdan çıktınız. Ne olacak? Olmayacak. Çünkü o yeni sizin serverınıza giren kişi de çıkacak. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İnşallah yardımcı olmuşumdur. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.